İngilizce Lineer Cebir Soruları 3. Bu videomuzda lineer cebir dersine ait İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let k büyük eşit 2 be an integer. If a üzeri k eşittir in, prove that a is invertible. A şıkkında by using determinant, B şıkkında without using determinants. Şimdi soru bize tam olarak neyi soruyor? K'nın 2'ye eşit ve büyük olduğu bilgisi verilmiş ve integer diyerek K'nın bir tam sayı olduğu söylenmiş. Yani K 2, 3, 4 böyle değerler alır. Eğer diyor A'nın K'nıncı üssü IN derken birim matrise eşitse, yani A'nın K'nıncı üssünün birim matrisi eşit olduğunu biliyoruz. Bu bilgi ışığında A'nın invertible olduğunu ispatlayacağız. Yani A'nın tersinin var olduğunu ispatlayacağız. Ve bu ispatı iki türlü yapmamız isteniyor. A şıkkında determinant kullanarak, B şıkkında ise determinant kullanmadan. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. Birçok üniversite hocasının sınavlarda sorabileceği kaliteli bir sorudur İngilizce eğitim veren üniversitelerde. Türkçe eğitim verenlerin pek ilgi alanında olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada A üzeri K'nın I'ye eşit olduğunu, yani birim matrisi eşit olduğunu biliyorsak determinant üzerinden nasıl bir düşüncemiz olacak? Öncelikle biz biliyoruz ki eğer ki determinant A sıfırdan farklı ise A'nın tersi vardır. Tabi bunu İngilizce sorulduğunda böyle yazmayın. If that A eşit değil 0, then A is invertible gibi laflar söyleyin. Şimdi determinant A 0 eşit değilse A'nın tersi vardır. Bu bilgiyi biliyoruz. O zaman şuradaki kısım üzerinden ilerleyeceğiz. Determinant A üzeri K eşittir. Karşı tarafında determinantını alırız. Bu ikisi birbirine eşitse ikisi de determinantları birbirine eşit olur kaçınılmaz olarak I, N. Biz biliyoruz ki bütün birim matrislerin determinantı 1'dir. Düşünelim, 1'e 1 birim matris. Determinantı 1'dir. 2'ye 2, 1, 0, 0, 1. Köşegendekileri çarparız 1. Birim matris zaten köşegen bir matris olduğu için köşegendeki elemanların çarpımı determinantını verir.
1. Her seferinde birim matrisin determinantı 1'dir. Bu nedenle bu tarafın 1 olduğunu biliyoruz. Determinant A, şunu da biliyoruz. Bir matrisin üssünün determinantını almakla o matrisin determinantını alıp ardından üssünü almak aynı şeydir. O yüzden K'yı dışarı çıkartıyoruz. Eşittir. Bu tarafın determinantının da 1 olduğunu biliyoruz. Ve bir ifadenin K'nıncı üssünü almışız. Sonuç 1 çıkmış. İki olası sonuç vardır. Determinant A eşittir 1'dir. Eğer K tek ise. Determinant A artı eksi 1 olabilir. Eğer K çift ise. Ama işin özünde, yani her durum için, her durumda derken her K durumundan bahsediyoruz. Determinant A eşit değil 0. Bu nedenle A'nın tersi vardır. Yani invertible'dır. Determinantı kullanarak ispatı bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi gelelim determinant kullanmadan. Determinant kullanmadan bir matrisin tersini böyle bir bilgiden nasıl elde ederiz? Burada da şöyle bir düşünceye gitmemiz gerekiyor. Biz biliyoruz ki A ile A'nın tersini çarptığımızda birim matris çıkar. Aynı şekilde A'nın tersiyle A'yı çarptığımızda da birim matris çıkar. Burada da gidiş yolumuz bu olacak. A üzeri K'yı şöyle biliyoruz. A çarpı A çarpı A K tane. Yani A üzeri K'yı biz iki türlü yazabiliriz. A çarpı A üzeri K eksi 1 diye yazabilirim. Veya A üzeri K eksi 1 çarpı A diye de yazabilirim. İkisinin de gerçekleşmesi lazım ki A'nın tersi vardır diyebilelim. İlk olarak buradaki A üzeri K yerine şunu yazıyorum. A çarpı A üzeri K eksi 1 eşittir I. Bir de şunu yazıyorum. A üzeri K eksi 1 çarpı A eşittir I. A'nın bir solda olduğu durumda sonucu I verdirten bir A üzeri K eksi 1 var. Sağda olduğunda da A üzeri K eksi 1 ile çarpıldığında I çıkıyor. Demek ki A üzeri K eksi 1 A'nın tersi.
Determinant kullanmadan da buradaki ispatı bu şekilde yapıyoruz. A üzeri k eksi 1 A'nın tersidir. Ki bu durum gerçekleşebiliyor. Yani A'nın tersi vardır. Şimdi bu yaptığım ispatı bazı üniversite hocaları kendilerine göre matematiksel yazımını beğenmeyip kabul etmeyebilirler. Ben kendime göre yaptım. Herhangi bir yerden alarak çözümlerini çözmedim. Yapmadım yani. Fikirdir önemli olan. Bu üniversite hocaları da önemli olan şey yazım gibi davranıyorlar. Yazım her zaman en adi noktadır. Önce fikir gelir. Burada fikir doğruysa yazımları hoş görmeleri gerekir. Bu üniversite hocalarını bazı noktalarda eğitmek lazım. Yani bu noktalarda ciddi eksiklikleri var. Fikir doğruysa ara noktalara çok takılmamaları gerekir. Ciddi bir arıza yoksa. Ciddi arızalara lafım yok. Ama adi bir yazım var, fikir yalan yanlış. Doğru kabul etmek de hiç olacak iş değil. Ya bu yazımla fikir arasındaki dengeyi kuramama üniversite hocalarında oldukça yaygın bir durum ki bu noktada kendilerini geliştirmeleri lazım ama gelişime kapatmaları kendilerini genelde bir hoca doktor unvanını alıp veya üniversitede bir koltuk kapattıktan sonra gelişime o an itibariyle kendini kapatmıştır zaten. O ana kadardır. Köprüyü geçene kadar. Neyse, bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.